Herkese merhaba. Bu videomuzda her mevsim bir başka güzel olan Fethiye'ye kırk beş kilometre mesafeli doğal güzellik Saklıkent'i bir sonbahar günü birlikte ziyaret edeceğiz. Saklıkent Kanyonu'na iki yüz metre yaklaştığımızda serin bir hava ve insana ferahlık ve rahatlık veren şırıl şırıl akan sular karşıladı bizi. Yalçın Dağların eteğinde kurulan bu ilginç kahvaltı ve yemek mekanlarına bir göz atalım. Akan suların hayat verdiği yemyeşil bir doğa içinde, suyun hemen yanı başında yöreye özgü kilim ve minderlerde oturmak oldukça rahatlatıcı. Buz gibi suyun üstünde salıncak keyfi de bir başkaydı. Bu sakin ve ferahlık veren tabiatın tadına varıyorum bir bardak çayla. İnsana huzur veren su sesiyle genişliyor yüreğim. Dağlardan gelen pınarların sularında nazlı nazlı yüzen ve bağırışarak birbirini yönlendiren sevimli kazlar bu doğal ortamı oldukça şenlendiriyorlar.
Kazların ötüşerek, suların akarak çıkardığı sesler eşliğinde bu ışıltılı ve insana huzur veren ortamda iştah açıcı ve lezzetli yöresel kahvaltı, çeşit çeşit gözleme, balık, ızgara ve tava yemekleri yiyerek keyif alıyorsunuz. İnsanın ruhunu dinlendiren ve coşkuyla akan buz gibi suların sesleri, kaygıyı, stresi azalttığı gibi huzur ve rahatlık verip insanın enerjisini yükseltiyor. Saklıkent'in doğal güzellikleri içinde doğa ile iç içe salıncaklar, hamaklar, rengarenk kilimler ve minderlerin olduğu yer sofrasında rahatlatıcı ve dinlendirici anlar yaşanıyor. Fay çatlakları ile oluşan, uzunluğu on sekiz kilometre olup, kayaların yüksekliği de üç yüz metreyi aşan Saklıkent Kanyonu, çok güçlü ve hızlı akan buz gibi kaynak suları ile ziyaretçilere çok değişik ve heyecanlı anlar yaşatıyor. iki yüz metrelik ahşap köprüden sonra çeşitli aktivitelerin de yapıldığı kanyonun içinde yürüyüp doğal güzelliklerin tadına varmak çok keyifli. Çam ormanlarıyla kaplı bu tabiat harikası coğrafyada yönümüzü Gizlikent Şelalesi'ne çeviriyoruz.
Girişte hediyelik eşya satan mağazaların, kafenin ve yeme içme alanlarının olduğu yeri geçince ağaçların gövdesine yapılan oturma yerleri bu yemyeşil doğayla iç içe olma zevki veriyor. Yemyeşil ormanın içinde bu otantik mekanlarda oturanlar mis gibi bir havada yeme içmenin ve doğanın keyfini çıkarıyorlar. Yaz aylarında yerli, yabancı pek çok turistin ziyaret ettiği Gizlikent Şelalesi, bahar ve kış aylarında kalabalık olmuyor. Küçük şelalelerin ve asırlık ağaçların yanından yaklaşık beş yüz metre kaygan kayalardan ve merdivenlerden yürüdükten sonra ulaşılıyor adı gibi gizemli Gizlikent Şelalesi'ne. Doğanın sessizliğinde, sadece yeşillikler içinde, su sesi ile huzur bulacağınız ve serinleyeceğiniz sakin bir yer. Tabiat harikası bu eşsiz bölgede, doğal güzellikler içinde pek çok yeme içme mekanları mevcut. Bir sonbahar günü keşfettiğimiz Saklıkent ve Gizlikent videomuzun sonuna geldik. Bu doyumsuz güzelliklere yeniden kavuşmak ümidiyle. Hoşça kalın.